Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, bir varmış bir yokmuş. Kışların çok, yazların az olduğu Karlar Ülkesi adında bir yer varmış. Karlar Ülkesi'nin güneyinde büyük bir köyde Karahan adında açgözlü ve kötü bir bey yaşıyormuş. Karahan herkesten haraç toplayarak halkı bir kuruşsuz bırakıyormuş. Köyün diğer tarafında ise harabe bir kulübede yaşayan fakir bir avcı varmış. Onun ava gideceği atından başka hiçbir şeyi yok imiş. Avcı güçlü ve çevik olduğu için avladığı avlardan çok fazla kürk elde etmiş. Bey avcıyı hiç sevmiyormuş. Onu kıskanıp elde ettiği bütün avlarını elinden alıyormuş. Av ne kadar iyi olursa olsun Karahan o kadar çok haraç topladığı için avcının durumu bir türlü düzelemiyormuş. Günlerden bir gün avcı haracını ödeyememiş ve Karahan bunun üzerine avcının atına el koymuş. Bundan sonra avcı için artık hayat daha da zor geçmeye başlamış. Köyde fakir bir adamın çok güzel bir kızı varmış. Avcı ile kız birbirlerini çok seviyorlarmış. Bunlar evlenerek ormanda yaşamaya karar vermişler ve köyden ayrılarak ormana gitmişler. Ormanın sık ağaçlarla kaplı bir yerinde tertemiz suyu olan bir gölün kenarında çadır kurup avcının avladığı hayvanlarla beslenerek sakin bir hayat yaşamaya başlamışlar. Bir gün Karahan'ın oğlu ormana gitmiş. Ormanda gezinirken avcının çadırıyla karşılaşmış ve biraz daha yaklaşarak içeriye bir ok atmış. Biraz bekledikten sonra seslenmiş. "Okumu bana getirir misin?" Avcının karısı, "Gir kendin al" demiş. Beyoğlu attan inip eve girdiğinde avcının karısının güzelliğini görünce donup kalmış ve uzun bir süre gözünü kızdan ayıramamış. Sonra okunu alıp çadırdan çıkmış. Avlanmayı unutan Beyoğlu atına binerek köyün yolunu tutmuş. Yolda giderken kendi kendine söyleniyormuş. "Benim gözlerim neredeydi? Bu kadar güzel bir kızı nasıl göremedim?" Beyoğlu eve geldiğinde hemen babasına seslenmiş. "Baba, avcının karısını bana alır mısın?"
Bey, haraç olarak avcının atını elinden almıştım. Ancak onun karısını nasıl alabiliriz onu bilmiyorum demiş. Beyoğlu, baba sen beysin, sen Karahansın, nasıl olur da avcının karısını bana alamazsın? Avcı akşam evine gelmiş. Karısı beyin oğluyla karşılaştığını ona anlatmamış ve avladığı hayvanları kocasının elinden almış. Güzel bir yemek pişirip yemeklerini yemişler ve uyumuşlar. Sabah erken bir vakitte Karahan'ın hizmetçileri avcının çadırına gelerek "Bey seni görmek istiyor" demişler. Avcı "Peki geliyorum" diye cevap vermiş. Hizmetçiler gittikten sonra avcı karısına dönerek "Karahan beni neden görmek istiyor acaba" diyerek söylenmiş. Karısı "Gittiğinde öğrenirsin" diye cevap vermiş. Avcı köye gelip beyin kapısından girmiş ve karşısında eğilerek selamlaşmışlar. "Beni neden görmek istedin beyim?" diye sormuş. Karahan, "Benim oğlumla saklambaç oynayacaksın. Yarın sabah geldiğinde onu saklandığı yerde bulamazsan kelleni alırım." Avcı beyin neden saklambaç oynatmak istediğini anlayamamış. Eve dönünce karısına durumu anlatmış. Karısı avcının anlattıklarını dinledikten sonra durumu anlamış ve avcıya dönerek "Sen üzülme, uyu, ben sana sabah olduğunda nasıl saklambaç oynayacağını öğretirim" demiş. Sabah erkenden karısı avcıyı uyandırmış ve yemeğini yiyinceye kadar nasıl saklambaç oynayacağını öğretmiş. Sen beyin evine girdikten sonra selamlaşmadan evinde ne varsa alt üst edeceksin. Tencereleri, kapları yere atacaksın. Kırılsa da olur ama her yerde beyin oğlunu arayacaksın. Her yeri mahvettikten sonra dışarı çıkacaksın. Dışarıda 3 tane birbirine benzeyen at göreceksin. Onlara dikkatlice bak. Bir tanesinin sol gözü biraz kapalı ve kuyruğunun ucu açık renklidir. İşte o ata bineceksin ve ipini her zamankinden daha sert çekeceksin. Kamçını daha sert vuracaksın. Bütün bunlardan sonra neler olacağını sen göreceksin. Ama unutma, çok sert olacaksın.
Karısının anlattıklarını dinleyen avcı Karahan'ın evine gelir. Hiçbir şey söylemeden evi alt üst edip tencere ve tabakları yerlere atarak dışarı çıkar. Dışarıda birbirine benzeyen 3 tane at onu bekliyormuş. Avcı atlara dikkatlice baktığında ortadaki atın sol gözünün biraz kapalı ve kuyruğunun ucunun açık renkli olduğunu görür. Hemen o ata binmiş ve atın yularını o kadar şiddetli çekmiş ki atın ağzı kanamış. Kamçısını da şiddetle ata vurduğunda at hemen yerinden fırlamış ve koşmaya başlamış. Bir süre sonra beyin oğlunun yanına varmış. Avcı Karahan'a dönerek "İşte senin oğlun burada" demiş. Bey, "Pekala, tamam, sen şimdi evine dön. Yarın benim oğlum seni bulmaya gelecek. Eğer seni bulursa senin kelleni alırım." Avcı üzüntülü bir şekilde evine dönmüş. Karısı ne olup bittiğini sorduğunda avcı başından geçenleri bir bir anlatmış. Karısı ona dönerek, "Merak etme, daha zaman var. Otur yemeğini ye ve rahatla uyu" demiş. Avcı ve eşi ertesi gün sabah erken vakitte atın ayak sesiyle uyanmışlar. Avcı nereye saklansam diyerek evin içinde oraya buraya koşturuyormuş. Karısı hiçbir şey söylemeden avcıyı bir makasa dönüştürmüş ve o makası eline alarak bir şeyler kesmeye başlamış. Beyoğlu eve girip her şeyi alt üst etmiş fakat hiçbir yerde hiçbir şey bulamamış. Avcının eşi Beyoğlu'na "Buldun mu?" diye sormuş. Beyoğlu "Bulamadım" diye cevap vermiş. Beyoğlu biraz daha etrafına bakındıktan sonra geri dönmüş. Tam evden çıkacağı sırada avcının karısı makası elinden düşürmüş. Beyoğlu geri dönüp baktığında avcı ve eşi ona bakıp gülüyorlarmış. Beyin oğlu sinirlenerek hemen babasının yanına gelmiş. "Sen buraların sahibisin, buraları sen idare ediyorsun. Ne yaparsan yap, bana avcının karısını getir. Yoksa ne ben senin oğlunum ne de sen benim babamsın." Oğlunun bu konuşmasından sonra Karahan avcıyı tekrar yanına çağırmış. "Ormanda siyah bir ayı var. Sen onun yanına gidip ona kaç yaşında olduğunu sor" demiş.
Avcı yine düşünceli bir şekilde evine dönmüş ve olan biteni karısına anlatmış. Bey ne yapıp edip benim canımı almak istiyor. Şimdi de beni siyah ayıya gönderdi. Onun kaç yaşında olduğunu öğrenmemi istedi. Avcının karısı yine sakin bir sesle bir şey olmaz, sen yat ve uyu, ben köye gidip geleceğim demiş. Avcının karısı köye gidip kürk kalıntılarını toplamış ve onlardan 7 tane şapka yapmış. Sabah erkenden eşini uyandırarak bu elimdekiler senin için hazırladığım 7 tane şapkadır. Ormanda 3 tane kavak ağacı göreceksin. Ayı bu ağaçların altında olacak. Sen hiç korkmadan, çekinmeden ayının yanına doğru yaklaş. Şapkaların ikisini ayağına, ikisini ellerine, ikisini dizlerine, birini de başına takıp yere yat. Sonra bak bakalım neler olacak. Avcı şapkaları yanına alarak yola çıkmış. Az yürümüş, çok yürümüş, bir müddet sonra ormana gelmiş. Biraz daha ilerledikten sonra 3 tane kavak ağacını görmüş ve ağaçlara yaklaşarak eşinin söylediği gibi şapkaların ikisini ayağına, ikisini ellerine, ikisini dizlerine, birini de başına takmış. Ve bu halde 7 başlı biri gibi yere yatmış. Bu sırada siyah ayı yuvasından çıkıp bağırmaya başlamış. Yerde yatan 7 tane başı olan hayvanın nasıl bir hayvan olduğunu anlamaya çalışıyormuş. Kendi kendine söylenmeye başlamış. Kavak ağaçları 300 yıldır burada. Ben de 60 yıldır bu ağaçların altında yuvamda yaşıyorum. Ancak daha önce böyle 7 başlı bir hayvan hiç görmedim diyerek korkusundan hemen oradan uzaklaşmış. Ayı uzaklaştıktan sonra avcı da Karahan'ın yanına gelmiş. Karahan, benim dediğimi yaptın mı? Siyah ayının kaç yaşında olduğunu öğrendin mi diye sormuş. Avcı cevap vermiş. Kavak ağaçları 300 yıldır oradalar, ayı da 60 yıldır o ağaçların altında yaşıyor.
Avcının bu cevabı üzerine Karahan eline siyah kaplı bir kitap alıp incelemeye başlamış. Avcının söyledikleri doğruymuş. Avcıyı öldürmek için bir bahane bulamayan Karahan oğlunu ikna etmeye çalışmış. Neden sadece avcının karısını istiyorsun? Başka kız mı yok? Sana daha güzel bir kız bulalım dediyse de oğlu babasının söylediklerini aldırmadan sen nasıl bir beysin ki bir fakir avcının elinden karısını bile alamıyorsun. Karahan elini sallayarak pekala, tamam, yarın onu yine çağırırım demiş. Sabah avcı Karahan'ın evine yine gelmiş. İçeri girip eğilerek selamını verdikten sonra "Beyim, beni neden çağırdın?" diye sormuş. Karahan, benim annem ve babam vefat edeli 30 sene oldu. Babam öldüğünde ona siyah bir kürk giydirmiştim. Annem öldüğünde de siyah ipekten bir başörtüyle sarmıştım. Şimdi sen Şeytan Han'ın sarayına git. Annemi ve babamı bul. Siyah kürk ile siyah ipekten başörtüsünü geri versinler. Eğer 15 gün içinde bu söylediklerimi yapamazsan senin kelleni alırım. Avcı başını öne eğerek evinin yolunu tutmuş. Hiçbir şey yiyip içmiyormuş. Eşi ne olduğunu sorduğunda Karahan'ın isteklerini karısına anlatmış. Karısı biraz düşündükten sonra ona dönerek "Sen bir köpeğin kafatasını bul. Elindeki ip yumağını uzatarak bu ipi de alıp önüne bırak. İp nereye kadar giderse sen de onun peşinden git. İp seni çok uzaklara götürecek. Karanlık olacak. Korkacaksın. Ancak köpeğin kafatasını önüne atarak yürümeye devam et." Karısının söylediklerini dinleyen avcı yola düşmüş ve önüne ipliği atarak peşinden yürümeye başlamış. Az yürümüş, uz yürümüş, dereden yürümüş, tepeden yürümüş, sonra bir mağaraya girmişler. Mağara çok karanlık ve korkunçmuş. Avcı bu defa köpeğin kafatasını önüne atarak onun peşinden yürümeye devam etmiş. Giderken arkasından ruhların kendisini takip ettiğini fark etmiş. Sonra kara karanlık içerisinden ürkütücü bir ses duyulmuş. "Burada ne işin var senin?"
Avcı korku içinde niçin buraya geldiğini anlatmaya çalışmış. Sonra ruhlardan birisi ona dönerek, "Kıskanç Karahan, biz ona bir sürü hayvan, ev ve para bırakmıştık. Bütün bunlar ona az geldi de şimdi bize verdiği kürkle başörtüsünü mü istiyor? Sen onun yanına git ve aç gözlü olduğun için ağaç kakana dönüş. Eşin de mavi ağaç kakana dönüşsün. Sabahtan akşama kadar gagalarınızla siyah ağacı delin. Oğlun da siyah kargaya dönsün diye söyle. Annen ve baban senin için bunları diledi diye ona söyle. Dönerken köpeğin kafatasını yanında götürmeyi unutma. O bize burada huzur vermez demişler. Bu sözleri dinledikten sonra avcı mağaradan çıkmış ve evine dönmüş. Dönerken köpek kafatasını yanına almamış. Evine geldiğinde evde kimselerin olmadığını görünce hemen Karahan'ın yanına koşmuş. Köye geldiğinde Karahan, oğlu ve karısının seslerini duymuş. Avcı sessizce beyin evine girmiş ve içeriden eşinin konuşmalarını duyarak dinlemeye başlamış. Karısı, "Durun, verdiğiniz süre daha bitmedi" diyormuş. Beyoğlu ise "O artık geri gelmez" diye cevap vermiş. Avcı bu konuşmaları işittikten sonra birden karşılarına çıkarak "İşte ben geldim, buradayım" demiş. Karahan avcının karşısında sapasağlam durduğunu görünce, "Geri gelmeye gelmişsin ancak benim istediklerimi de yanında getirdin mi?" diye öfkeyle sormuş. Bunun üzerine avcı, "Ben sana annen ve babanın selamını getirdim. Onlar senin için şunları söylediler. Karahan aç gözlü olduğu için ağaç kakana dönüşsün. Onun eşi de mavi ağaç kakana dönsün. İkisi birlikte sabaha kadar siyah ağacı gagalarıyla delsinler. Karahan'ın oğlu da siyah kargaya dönsün." Avcının sözü daha bitmeden Karahan ve karısı ağaç kakana, oğulları da siyah kargaya dönüşerek uçup gitmişler. Karahan'ın misafirleri bu garip durumu gördüklerinde korkudan etrafa kaçışmışlar.
Geride kalanlar ise Karahan'ın yerine avcıyı bey yapmışlar. Karahan'ın bütün malları, bütün sürüleri, bütün evleri, bütün varlığı geride kalanlar arasında paylaşılmış. Avcı ile karısı da mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamaya devam etmişler. Onlar ermiş muratlarına, biz çıkalım kerevetine. Gökten 3 elma düşmüş. Birinci elma bu masalı dinleyenlere, ikinci elma bu masalı beğenerek tavsiye edenlere ve altına yorum yazanlara, üçüncü elmada yeni masallar dinlemek için bildirim zilini açanlara gelsin. Hoş kalın, hoşça kalın. Çoktan çok selamlar.